Gerçekten biz sana apaçık bir fetih verdik ki Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlasın, sana olan nimetini tamamlasın ve seni doğru bir yola ulaştırsın. Ve Allah sana şanlı bir zafer versin.
Değerli Manavgatlılar, Anadolu Gençlik Derneği Manavgat temsilciliği olarak düzenlemiş olduğumuz Mekke'nin Fethi programı bu yılda İbrahim Sözen Gençlik Merkezi'nde akşam saat 8'de icra edilecektir. Manevi atmosferi güçlü bir geceyi İbrahim Sözen Gençlik Merkezi'nde yaşayacağız. Mekke'nin fethi, adaletin, merhametin ve tevhid anlayışının yeryüzüne hakim kılınmasının en güçlü sembollerinden birisidir. Aynı zamanda Kudüs bilincinin diri tutulması ümmet olarak hepimizin ortak sorumluluğudur. Bu hususta Gazze'de yaşanan insanlık dramına ait yeni fetihlerin oluşması için Mekke'nin Fethi ve Kudüs gecesine tüm halkımızı davet ediyor, aileleriyle katılmalarını bekliyoruz.
Kalk, uyar, fetih müjdele. Ezgi ve şiir dinletileri, tiyatro gösterileri, Siyer-i Nebi yarışması ödül töreninin gerçekleştirileceği Mekke'nin Fethi ve Kudüs Gecesi programımıza tüm halkımız davetlidir.